Selam arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Bu tür sorularda, bu sorular en basit sorulardır bu arada. Bazen şurayı karmaşık verir falan ama hani en maksimum zorlayabileceği odur. Yani burada belli bir parametrizasyon yapmamız gerekir ve ondan sonrasında bulduğumuz değerleri şu integralde yerine yazmamız gerekir. Cidden çok çok basit bir sorudur. Şu renkle yazsam çok mu cırt olur? Evet. Böyle biraz farklılık yapmak istedim de yani. Neyse ben morla yazayım bugün. Şimdi adım bir diyorum. Nasıl bir parametrizasyon yapacağımız aslında e, ortada çok. Kök x falan dediğinde basit yani. Mesela y eşittir t desek. E, t ne olur? Kök x olur değil mi? Peki x ne olur? Yani e, burada şuradan ay buraya bakarak yapıyorum her şeyi. X ne olur bu durumda? T kare olur değil mi? Şimdi cidden soru bitti bu arada. Yani y'ye t dedik. X de t kare çıktı. E tamam, biz ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, ilk önce bir r yazayım da uçmayayım. T kare i artı t j. Değil mi? Hani biz x, y ve z'yi bulup r denklemini oluşturuyorduk ya i, j, k'ya göre. Onu yazdım şimdi. E, ve bunun aralığı her zaman nedir demiştim? Sıfırdan bire kadardır demiştim. Zaten soruda da vermiş. Şimdi x, t, t kare ise bunların türevini bulmamız gerekiyor. Kontür olduğu için. T kare ise dx ne olur? iki x olur değil mi? Peki yt t idi değil mi? O zaman dy ne olur? Yani e, t'nin türevi nedir? bir. Değil mi? Ay şurayı ben ne yaptım? iki t olacak. Şuna göre türev alıyoruz ya. T karenin türevi iki t, t'nin türevi nedir? bir. Tamam. Şimdi ne yapacağımızı biliyor musunuz? Burada iki, x, y diyor ya. X neydi? Bunları, bunu, her şeyi burada yerine yazacağım. D X'i yerine yazacağım. D Y yerine yazacağım falan. Çok basit cidden. Adım iki diyorum. Yerine yaz. Şimdi küçültelim biraz, soruyu göreyim. Ee, sınırlarımız zaten sıfırdan bire kadar demiştim. Bir dakika şu telefonumu bir rahatsız etme moduna alayım ve saati kapatayım. Heh, tamam. Şimdi e, integralin sınırları parametrizasyon yaptıktan sonra always sıfırdan bire kadar demiştim ya ben. Yazdık onu. Şimdi burada yerine yazıyorum her şeyi. iki çarpı x yani t kare çarpı t dx neydi? iki t. Tamam mı? Artı x kare t üzeri dört olur değil mi? Çarpı bir.
Değil mi? D'ye birdi. Evet. D T diyoruz. Ee, şu içeriği bir düzenleyelim ya. dört T küp. Yok, dört T üzeri dört, tamam. Sıfırdan bire dört T üzeri dört artı T üzeri dört. Ay ne güzel. <laughs> Çok güzel geldi. Bu ne kadar basit bir soruymuş. Sıfırdan bire beş T dört D T değil mi? Ee, T üzeri beş oldu mu? Değil mi? Böyle ya. Bunlar gitti. T üzeri beş birden sıfıra cevap bir. Ay ne kadar güzel basit bebek sorusuymuş. Öyle işte. Ee, cidden hani bu konu adına bu parametrizasyon konularında cidden çok zor soru yok. Hani belki integrali zorlar ya da maksimum şurayı zorlar. Çünkü tek yaptığımız bir parametrizasyon yapmak ve ondan sonrasında bulduğumuz her şeyi burada yerine yazmak. Cidden çok basit sorular. Öyle yani. Bu soruyla ilgili, e, bu konuyla ilgili sanırım bir ya da iki sorum daha var. Sorular çok karıştı. Hangisini çözdüm, hangisini çözmedim hiç hatırlamıyorum. Öyle. Neyse. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.